Masumlar Apartmanı otuz üçüncü Bölüm Fragman Analiz. Han İnci'yi kıskanırken bir yandan ise en büyük sorunu olan Naci'yi iyileşmesi için ikna edip ablasından uzaklaştırarak güvenliğini ve iyiliğini isterken Anıl ise Gülben'in peşini bırakmamakta ve onunla konuşarak yakın durmak istemektedir. Bir yandan ise babanın şeker komasına girmesi Safiye'nin korkularını gün yüzüne çıkarmış ve duyguları baskın gelince kardeşlerini korumak için elinden gelen gayreti gösterirken Esat ile Gülben'in arasında ısınmaya başlamış, artık Gülben de kendisine güvenmeye başlamıştır. Bunda en çok yardımcı olan ise Esat'ın yaptığı çıkma teklifi olmuş, Gülben düzelmeye başlamıştır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.